Merhaba Duam. Binbirgece Masalları 898. Gece. Hükümdarım, delikanlı başından geçenleri anlatmaya devam etmiş. Böyle şaşkın şaşkın bakınırken limana büyük bir gemi geldi. Ona binip Basra'ya gittim. Haşim'in evini bilmediğimden ona gidemedim. Bir bakkala gittim. Divit ve kağıt alıp bir şeyler yazmaya başladım. Bakkalın sahibi yazımın güzelliğini, kıyafetimin göz alıcılığını görünce bana kimlerden olduğumu, neden Basra'da bulunduğumu sordu. Adama durumumu, garipliğimi, fakir ve fakirliğimi anlatınca burada benim yanımda çalış. Hesaplarıma bakarsın, karşılığında sana günlük yarım dirhem veririm. Yemen içmen ve kıyafet masrafların da bana ait olur dedi. Adamın teklifini kabul edip yanına yerleştim. Gelirini giderini hesaplayıp işlerini yoluna koydum. Aradan bir ay geçince adam kazancının arttığını gördü. Çok sevinip teşekkür etti ve günlüğümü bir dirheme çıkardı. Sonra da kızıyla evlenmemi teklif etti. Ben de kabul ettim. Ama gönlüm hala kederli, kalbim kırıktı. Bakkalın sahibi beni beraber içmeye davet ediyor. Ancak keyfim olmadığı için kabul etmiyordum. Bu şekilde aradan 2 sene geçti. Bir gün bakkalda otururken yanlarına yiyecek, içecek bir şeyler almış olan bir grup adam geldi. Kendilerine nereye gittiklerini sorduğumda bugün festival günü. Hali vakti yerinde olan bütün gençler Dicle kenarına gider, gidip yer içer, çalıp söyler, gülüp eğlenirler diyerek beni de oraya davet ettiler. Belki sevdiğimi orada görürüm diye düşünerek bakkala ben de onlarla gitmek istiyorum dedim. Tamam, gidebilirsin dedi. Bunun üzerine hemen yiyecek içecek bir şeyler hazırlayıp Dicle'nin kenarına gittim. Eğlence bitip de tam ayrılacağımız sırada Haşimi'nin gemisinin kaptanını gördüm. Dicle'de gemideydiler. Hemen bağırıp çağırarak kendimi gösterdim. Beni almalarını söyledim. Kaptan beni tanıdı ve gemiye aldı.
Beni görünce sen hayatta mısın diyerek boynuma sarıldılar. Başımdan geçenleri anlattım. Şaşırıp bir de seni sarhoş oldun da denize düşüp boğuldun sandık dediler. Cariyeyi sordum. Senin kaybolduğunu duyunca üstünü başını yırtıp udunu parçaladı. Yüzünü gözünü tırmalayıp ağlamaya başladı. Basra'ya döndüğümüzde yeter artık bırak şu ağlamayı dedik ama dinlemedi. Bundan sonra hep siyah giyeceğim. Evimin kenarına onun için bir mezar yaptırıp başından ayrılmayacak, şarkı söylemeye tövbe edeceğim dedi. Biz de onu kendi haline bıraktık. Bugün oldu hala daha geçmedi o halinden dediler. Kalkıp onlarla birlikte cariyenin yanına gittim. Ve onu gerçekten de anlattıkları halde buldum. Cariye beni görünce öyle bir çığlık kopardı ki öldü zannettim. Haşimi bana onu al senin olsun dedi. Tamam olur ama söz verdiğin gibi azat edip evlendir benimle dedim. Haşimi bunu kabul edip hemen dediğimi yaptı. Sonra bize bir sürü elbise, mal mülk verip kendisine şarkı söylememiz karşılığında ayda 500 dinar vermeyi vaat etti. Ardından bizim için bir ev tahsis edip içine ihtiyacımız olan her şeyi yerleştirdi. Tek bir eksiğimiz bile yoktu. Kalkıp bakkala gittim ve olanlara haber verip beni kızından boşamasını, kusuruma bakmamasını söyledim. Kızın mihrini ve nafakasını verip ayrıldım. Sonra Haşimi'nin ve cariyenin yanına döndüm. 2 sene orada refah içinde yaşadık. 2 sene sonunda Bağdat'taki zengin halimize dönmüştük. Sabrımız sonunda Allah rızkımızı genişletip istediklerimizi bize vermişti. Her şeyin başında da sonunda da hamd O'nadır. Hükümdar Cellad oğlu ve Verdhan ve Vezir Şemmas'ın hikayesi. Bundan çok öncelerde, eski zamanlarda Hint ülkesinde uzun boylu, güzel yüzlü, cömert, iyi ahlaklı, fakir fukarayı gözetip tebaası ve devlet adamları tarafından sevilen bir hükümdar yaşarmış. Cellad adlı bu hükümdarın 72 tane valisi, 350 tane kadısı, 70 tane veziri varmış.
Veziri ve her 10 askerinin başında bir komutanı varmış. Vezirlerin en büyüğü yaşça küçük olan ki daha 22 yaşındaymış ama ilim ve hikmetçe büyük olan Vezir Şemmas'mış. Vezir Şemmas sözü hoş, cevabı hazır, her işi yoluna koyabilen birisiymiş. Hükümdar bu vezirini çok sever, fasih dili, akıcı konuşması ve siyaset bilgisinden ötürü her biri de ona gidermiş. Hükümdar adalet sahibi, ihsanı ve ikramı bol bir hükümdarmış. Tebaası onu çok sever, hakimiyeti altında huzur ve refah içinde yaşarlarmış. Halkına karşı merhametli <coughs> ve lütufkar oluşuyla büyük küçük herkesin gönlünde taht kurmuş. Öyle iyi bir hükümdarmış ki daha önce onun gibi hükümdar görülmüş değilmiş. Ancak ne yazık ki bu hükümdarın hiç çocuğu olmamış. Buna hem kendisi hem de halkı çok üzülürmüş. Bir gün yine hükümdar kendisinden sonra ülkesinin halinin ne olacağı, yerine bir halef bile bırakamayacağı düşünceleriyle kederlere boğulmuş otururken üzerine bir ağırlık çökmüş ve uyuyuvermiş. Rüyasında etrafı başka ağaçlarla çevrili bir ağaca su veriyormuş. Ancak birdenbire su verdiği ağaç alev alıp etrafındaki ağaçları da yakıp kül etmiş. Hikayenin burasında sabah olduğunu gören Şehrazat sustu. Allah rahatlık versin duam. Seni seviyorum.